Merhaba. Bugün akademik dünyada o son ama belki de en kritik adımlardan birine odaklanıyoruz. Yani aylarca hatta yıllarca emek verdiğiniz makalenizi bir dergiye göndermeden hemen önce yapmanız gerekenler.
Evet, o son kontroller.
Aynen. Bu konuda bize yol gösterecek harika bir kontrol listesi var. Akademik Pratikler hazırlamış. Kendilerini Instagram ve Twitter'da da takip edebilirsiniz, tavsiye ederiz.
Çok faydalı bir kaynak gerçekten.
Amacımız ne? Bu 12 adımlık listeyi kullanarak o küçük ama can sıkıcı hatalar yüzünden makalenizin geri çevrilme riskini azaltmak. Çünkü bazen yani ufacık bir detay bile editörün ilk izlenimini alt üst edebiliyor.
Kesinlikle öyle. Bu kontroller sadece şekilsel değil aslında. Sizin çalışmaya ne kadar özen gösterdiğinizi, titizliğinizi yansıtıyor. Bir nevi ciddiyet beyanı gibi.
O zaman ilk temas noktalarıyla başlayalım. Başlık ve özet. Neden bu kadar kritik? Yani başlık hem konuyu net vermeli hem de biraz dikkat çekmeli, değil mi?
Tabii, ilgi uyandırmalı.
Özet ise çoğu zaman ilk hatta belki de tek okunan kısım olabiliyor. Anahtar kelimelerle uyumu da önemli.
Kesinlikle. Başlık ve özet bir nevi vitrin. Hatta filtre görevi görüyor diyebiliriz. Zayıf bir başlık veya konuyu tam yansıtmayan bir özet, editörün ya da hakemin makalenin içine hiç girmemesine bile sebep olabilir.
Doğru.
Özetin o belirtilen kelime sınırında kalması, araştırmanın amacını, yöntemini, temel bulgularını ve en önemlisi katkısını netçe içermesi, bunlar hayati.
Peki ya makalenin kalbi? Giriş ve literatür taraması. Girişte sanırım o klasik bu çalışma neden yapıldı, hangi boşluğu dolduruyor sorularına net cevaplar vermek lazım.
Aynen öyle. Okuyucuyu ikna etmeniz gereken yer orası.
Literatür taramasında ise güncellik çok konuşuluyor. Kaynakta da belirtilmiş son 5 yıl özellikle önemliymiş. Bir de sadece sıralamak değil de hani tartışmak gerekiyor sanırım.
Çok doğru bir nokta. Literatür taraması sizin alana ne kadar hakim olduğunuzu gösterir. Sadece şunlar yapılmış demek yerine o çalışmaları eleştirel bir gözle değerlendirip kendi çalışmanızın farkını, katkısını ortaya koymanız beklenir. Zaten zayıf literatür taraması en sık gelen eleştirilerden biri.
Bu da bizi yöntem bölümüne getiriyor sanırım. Şeffaflık ve tekrarlanabilirlik burada anahtar kelimeler galiba.
Kesinlikle. Yöntem öyle bir anlatılmalı ki başka bir araştırmacı okuduğunda sizin ne yaptığınızı tam olarak anlayıp isterse tekrarlayabilsin. Veri toplama süreci nasıl işledi, hangi ölçekler kullanıldı, bunların kaynakları nedir, etik onaylar.
Hatta yapay zeka kullanıldıysa bile belirtmek gerekiyor deniyor.
Evet, artık bu da bekleniyor. Şeffaflık her şeyden önemli, bilimselliğin temel taşı bu.
Geldik bulgular ve tartışmaya. Bulguları sunarken kuru rakamlara boğmamak, tablo ve şekilleri metinle iyi entegre etmek önemli. Ama asıl olay tartışma kısmında mı bitiyor? Sadece bulguları tekrar etmek değil herhalde.
İşte en kritik sorulardan biri bu. Gerçekten tartışıyor musunuz? Tartışma, bulguların ne anlama geldiğini yorumladığınız, onları mevcut literatürle ilişkilendirdiğiniz, yani önceki çalışmalarla karşılaştırdığınız, çalışmanızın kuramsal veya pratik katkılarını netleştirdiğiniz yer.
Yani biz bunu bulduk demek yetmiyor. Bu bulduğumuz şey ne ifade ediyor demek lazım.
Tam olarak bu. Bulgularınıza anlam yüklediğiniz, çalışmanızın hikayesini anlattığınız bölüm. Bunu da güçlü bir sonuç ve öneriler bölümüyle bağlamak gerek. Ana katkıyı vurgulayan, akılda kalıcı bir mesaj ve tabii ki somut önerilerle bitirmek makalenin etkisini arttırıyor.
Ve son olarak o küçük ama kritik dediğimiz detaylar. Kaynakça, dil ve ifade, teknik uygunluk ve etik beyanlar. Kaynakça, ah o APA, MLA savaşları.
Evet, o kısım biraz can sıkıcı olabiliyor. Tutarlılık çok önemli. Her bir atıfın, listenin formatının derginin istediği gibi olması lazım. Manuel kontrol şart gibi.
Kesinlikle. Dil ve ifade de var tabii. Akademik ciddiyet tamam ama anlaşılır olmak da lazım. Uzun, devrik cümlelerden kaçınmak iyi olabilir.
Aynen. Akıcı ve net bir dil önemli. Teknik uygunluk da unutulmamalı. Derginin sayfa düzeni, yazı tipi, kelime sayısı gibi kuralları var. Bunlara uymamak, daha içeriye bakılmadan editörün gözünde eksi puanla başlamak demek.
İlk izlenim demiştik başta, aslında bu teknik kurallar da o ilk izlenimin bir parçası.
Çok doğru. Tüm bu detaylar sizin o çalışmaya gösterdiğiniz özenin bir kanıtı. Hem ret ihtimalini azaltıyor hem de dergiye, hakemlere bir saygı göstergesi aslında. Kaynağın güzel bir önerisi daha var. Kontrole başlamadan önce bir gün ara verin diyor.
Oo, bu ilginç. Neden?
Metne biraz mesafelenmek, taze bir gözle bakmak için o zaman daha önce fark etmediğiniz hataları, pürüzleri daha kolay görebilirsiniz.
Mantıklı. Özetle, onca emeğin ardından bu son kontrol aşaması gerçekten hayati. Özenli bir sunum, içeriğin hakkını vermek için şart.
Kesinlikle. Makalenizin kabul şansını ciddi anlamda artırıyor. Emeğinize saygı duymakla aynı şey aslında. Makale sadece içeriğiyle değil, sunumuyla da bir bütün.
Peki, tüm bu kontrol listesini harfiyen uyguladık diyelim. Size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakayım o zaman.
Bu 12 adımı geçtikten sonra, yani makaleyi gönderdikten sonraki süreç. Hakemlerden gelen eleştirilere ne kadar açığız? İçin bir fırsat mı? Bu eleştirilerle yapıcı bir şekilde etkileşime geçmeye, bunu bir engel değil de iyileştirme yolculuğunun bir parçası olarak görmeye ne kadar hazırız? Belki de asıl gelişim orada başlıyordur. Ne dersiniz?
Üzerine düşünmeye değer bir soru kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için teşekkürler. Daha fazla pratik bilgi ve ipucu için tekrar hatırlatalım, Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın.